Siyah İmparatorluk 1. bölüm. Lan bebe dizi mi çeviriyoruz sanki ya? Kankalar benim Mondstadt'ın durumu iyice boka sardı, tavsiyeleri alayım.
O zaman gideceğim milletinin üstünde duracaksın abi, bana ne?
Benim yüzümden milletimi öldüm diye kandırmıyorum.
İçmiş lan bu yine. Kovalım şunu yediliden.
Ben kovulmam, ben kovarım.
Ya salak mısınız siz ya? Uyurken bir türlü uyutmadınız ya, sonum yok.
Ne diyorsun ya? Sonradan gelmişsin bize laf atıyorsun ya. Git, beğenmiyorsan git.
Üf, sizi mi beğeneceğim zaten ben? Aa, bıktım artık ya. Bu ne biçim ev ya?
Üf, neyse kankalar hadi Migros'a gidelim ki kahvaltılık bir şeyler alak ya. Açlıktan öleceğim.
Ya ben gelmiyorum bir kere. Hava çok sıcak. Terlersem olmaz.
Gel lan başlatma terine ya.
Of, çok istedim madem geliyorum.
He çok istedim, ben de fırın gelsin fırın gelsin diye çıldırıyordum.
Fırın ne oğlum? Adım fırın mı benim?
He fırın değil miydi bunun adı arkadaşlar? Yanlış mı biliyorum? Hatta yemek pişiriyorduk üstünde. Abi sen bayağı bir yanlış biliyorsun he. Seni dövecek şimdi. Yo doğru biliyorum, sen yanlış biliyorsun bebek. Ya haksızlık! Bana hep bebek diyorsunuz.
Of. Bir günde tartışmayın ya. Ya hadi gidelim şu markete gidiyorsak.
Tamam gidelim hadi, ön size avcısı.
Arkadaşlar ben cüzdanımı unutmuşum da.
Ah be, ben de diyordum Rex Lapis cüzdanını getirsin. Ben de buradaki her şeyi alayım. Ya ben şuradaki Bilim Çocuk dergisini istiyorum. Çünkü ben bilgeler ülkesini yönetiyorum.
Koş al bakayım.
Öyle bir diyorsun ki görevlisi ancak parası var ha.
Ben yiyecek almaya gidiyorum.
Arkadaşlar ben bugün Yeşim Konağa gidiyorum. Oradan aslında para koparıp geleceğim. Kimseye söylemeyin, tamam mı?
Ya bari Yeşim Konak'tan alma ya. Alacaksan da parayı ver bari bana.
Oğlum sus, millet bakıyor.
Ben millet falan anlamam. Sizin bir tuttuğunuz Rex Lapis var ya. Sizi kazıklıyor oğlum. Parası bile yok. Bir kuruşu bile yok.
Oğlum sussana Barbatos.
Aa.
Lan
Bana biri girdi. Oğlum dur. Bana girmiş zaten. Ya benim çocuk dergimin üstünden geçtiler.
Kim geçti senin derginin üstünden?
Barbatos abi geçti.
Oğlum bir yanına kırık gidiyorsun, sus vardı sus.
Şogun bana kızıyor. Kesin ön sesimi alacak.
Oğlum sen tam hırsız zaten, senin ön sezini var.
Aa, şokun mu?
Kaçak
Öf, keşke evde kalsaydım. Ortalıkta iyice karıştı zaten.
Zombi yani Rex Lapis yüzünden konuştu ortalık. Bana ne? Parasını da unutmuş zaten.
Ne diyorsun oğlum? Sallama.
Al sana sallama çay.
Ne yapıyorsun Barbatos?
Soğan Rex Lapis'miş.
Ne oluyor lan?
Ya ezmesenize beni.
Ya tekme tokat dalarsan ben de sana dalacağım şimdi ha.
Hepinize iyi günler sevgili seyircilerimiz. Ben Kataryani. Ve yeni bir gün yeni bir haber sloganımızla sizi gündemden bilgilendirmeye geldim. Uzatmadan ilk haberimiz olan Mondstadt konumundaki Migros'ta silahlı tanrı kapışması. Hemen ekranlara gelsin.
Şok şok şok. Bu nasıl olabilir?
Ben ucuz atlattım kavgayı. Ama şöyle bir şeyler öğrendik. Mondstadt'ın rüzgar hükümdarı kimmiş biliyor musun?
Oğlum kimliklerimiz açıklandı Barbatos.
Hani bir tane böyle bir tane bir şey vardı ya hani.
Ya Zhongli açıklanmamıştır o ya.
O oymuş işte. Bir de bir şok daha var, onu da öğrendik.
Korkma sen ya.
Oğlum ne oldu, görmedin mi markette?
Hani Wangsheng cenaze evinde çalışan bir tane böyle bir şey vardı ya.
Aa, haberlere bak ne kötü olmuş ya. Kimmiş o kötü ya.
Zhongli midir nedir? O Rex Lopez'miş oğlum.
Ya vallahi bu içtikten sonra bunun beyni yanıyor. Bunu kovalım, cidden Yedili'den kovalım ya.
Ya bence de kovalım onu Yedili'den ya. Kimmiş o ya?
Ulan Barbatos benimle kafa bulma.
Yani sizin tanrı olduğunuz açıklandı mı abi?
Ay sana ne, sen git bebek şeylerini oyna, bana ne ya?
Niye herkes burada bana böyle? Kimse beni istemiyor. Sırf küçüğüm diye gidiyorum ben.
Al işte kızı korkuttunuz he.
Şoguncum bir tane markette bana bağıran kör babaannem miydi?
He yani market olayını hatırlıyormuşsun, bizim de kafa buluyormuşsun.
Yo, hatırlamıyorum. Markette ne olmuştu ki? Ceketini de alayım. Sana ne olmuş böyle?
Ya şu halime bir bakın ya. Bunu size ödeteceğim var ya, ödeteceğim. Hepiniz suya dönüşeceksiniz. Ya sizinle geleyim dedim, dövülerek geldim ya.
Aa, niye dövüldün ki? Kim dövdü seni?
Sen onu takma, birazcık fazla kaçırmış bugün.
Ama neyse, hepiniz bana bağırıyorsunuz, ben de gidiyorum. Yediliden de ayrılıyorum. Yiyorsa ayrıl, yiyorsa sıkıyorsa gel ayrıl, ayrılıyorsa ayrıl, ayrılıyorum.
Of ne yaptım, Barbatos kızı korkuttu, şimdi onun peşinden gideceğim ya.
Sen de git zaten, ne bildiğin yok. On söz alıyorsun sadece. Git hadi. Gözüm görmesin bir daha. Oh mis gibi ev bana kaldı.
Uf, ben birazcık çıkacağım, hava alacağım ya.
Ya beni bu salakla bırakmayın burada, ben de geliyorum.
Ya gidin ya. Mis gibi olur ha. Ha bu arada nereye gidiyorsunuz? Ha, nereye gidiyorsunuz ya? Gidin, bir daha da gelmeyin isterseniz ha. Tek yediliden ben olayım, bu evde de ben yaşayayım. Anahtarı da bana verin. Gidin.
Al anahtarı, ne yapıyorsan da yap.
Mis gibi de anahtarı evcilden bu bana kaldı şimdi.
Salak ya, her şeyi mahvediyorsun zaten.
Ama şimdi haksızlık değil mi yani, bensiz takılıyorlar ya. Neyse, ev bana kaldı. Ya ama bıktım ya. Hepiniz bana bağırıyorsunuz. Markette sen bile bana bağırdın. Ön sesimi alacağım sandım ya.
Ya senin öz sizin bir araştır lazım mı?
Ama sen de her şeye olmuyorsun şimdi ya. Tamam tamam ağlama geçti, hadi gel salıncağa sallayayım seni.
Salıncağa sallanılmaz bir kere. Salıncağa binilip sallanılır.
Tamam özür dilerim, hadi ağlama hadi.
Tamam affettim seni.
Ne yapıyorsunuz oğlum? Ağladı mı şu bebeği yine?
Aynı o salak Venti gibi konuştun sen de şimdi.
Küstüm baksana ya. Bana hep bağırıyorlar Şogun abla.
Ya ama sen de her şeye ağlıyorsun şimdi.
Bağırmayın bir daha.
Tamam tamam bir daha bağırmayız. Tamam ağlama tamam sakin geçti.
Sen bağırmıyorsun. Onlar bağırıyor. Onların ön sesini al lütfen.
Ben nasıl onların da sesini alayım ama. Bakın bir daha bağırırsanız ön sesinizi alacağım he.
Ya burada da bir rahat yok ama ya. O salaktan kaçıyoruz. Burada bir bebe bir de daha bir salak.
Kanka bir cümle kursaydım var ya daha etkili olurdu he.
Ya sen ventileştin mi bana mı öyle geliyor?
Öf neyse hava çok soğuk eve gidelim ya.
Arkadaşlar anahtar bende değil.
Nerede peki?
Ben anlık bir sinirle anahtarı bizim Barbatos'a bırakmış olabilirim de olmayabilirim de.
Şogun abla bu abi çok salak.
Oğlum sen kime salak dediğin farkında mısın? En yaşlınız benim oğlum burada.
Sen ne terbiyesizsin ya. Sen ne terbiyesizsin ya. Bu ne ya? Bu ne? O hareket neydi öyle? Hesabını vereceksin. Bak hesabını teker teker vereceksin. Yaşlı maşlı dinlemem.
Dinleme, sen niye karışıyorsun?
Karışırım. Sen kimsin he? Sen kimsin?
Ya cidden çok özür dilerim. Ben Barbatos'a ikide bir çakıyorum da ondan alışkanlık olmuş.
İşte olmayacak o alışkanlık, tamam mı? Bir daha olmayacak o alışkanlık.
Oğlum vallahi ben korktum. Bu benim ön sesi bırak Glossy bile alır. Hadi eyvallah.
Dur ben de geliyorum ya. Bekle.
Tabii korkacaksın benden tokat atmakla da çocuğa ya.
Ben çocuk değilim.
Ama sen de cidden bir yeter ya. Neyse, şu Zuhon gecenin intikamı almazsam ben var ya.
Oğlum açmışsın son ses müziği. Aç aç aç. Glossy elden gidiyor. Vallahi elden gidiyor.
Ya bu ne biçim şarkıdır ya?
Sence şu an derdimiz ama aç aç hadi Glossy gidiyor. Yok ben çilingir çağırmaya gidiyorum. Bekle sen burada.
Ya ben niye bekliyorum? Ben de geleceğim.
Nerede şu Zuhongli he? Nerede? İlahi ceza uygulayayım da görsün.
Şogun abla tamam yeter bu kadar korkuyorum.
Sana tokat atmayacaktı bana ne?
Tamam bunlar.
Of aç kapıyı hadi, bu müzik ne ya?
Ya bekleyin siz de bir ya.
Senin tam ortasındayım Şinanay yavrum.
Hadi acil bak şu Zombi'den intikam alacağız. Biliyorum sen onu sevmiyorsun hadi.
Bu teklifi beğendim. Tamam açıyorum.
Hadi hadi gelelim direkten kilitle kapıyı. Öf ne olmuş bu evde çok kötü yanık kokuyor bu ne ya? Nefes alamıyorum.
Öyle bir şinanay çekmişim anlatamam. Şinanay oynadım var ya, tüm dünya yerinden sallandı. Şogun abla, Barbatos abi beni çok korkutuyor. Ona da ilahi ceza uygula.
Bu gidişle zaten herkese uygulayacağım anasını satayım. Sana uygular mıyım canım benim? Neyse sonra geçip şu intikam planını konuşalım.
Ama uygulama.
Oğlum bu evin haline biz böyle mi bıraktık evi?
He, öyle bırakmıştınız ya, hatırlamıyorsunuz mu ya? Şogun abla, ev yanıyor. Bak üçünüzden birisi ocağı açık bırakmış. Kesin dede bırakmıştır he.
Ya Venti bu evin haline yalıyoruz yalıyoruz. Çabuk çabuk anahtarlarla çıkalım şuradan.
Hani sen dedin ya Zahungri gelmesin diye. Ben de aldım anahtarı klozete attım, sifonu çektim.
Oğlum sen gerizekalı mısın?
Ya siz de şimdi enayisiniz he. Pencerelerden çık. Aa doğru, ben pencereleri de kilitlemiştim. Onların anahtarını da atmıştım. Daha yanmamışsın bile. Daha birazdan yanacaksın. Neden şimdiden heyecanlanıyorsun, seviniyorsun? Heyecanlanmıyorum, korkuyorum. Ev yanıyor. Yanıyorsan ölmüş sanki öleceğiz he. Şogun abla bir şey yapıyor. Ben de kutuyu sıkışınca Şogun abla, Şogun abla. Bir git ya. Ne güzel cehennem ateşi tadıyoruz. Ne yaparsan seni de klozete atarım he.
Venti bak. Barbatos Marbatos dinlemem. İlahi cezam uygularım.
Nasıl uygula ya? Neyse ben tadını çıkaracağım bu manzaranın.
Abi çilingirler de kapalıymış bugün. Oğlum ev yanıyor.
Ya kova alalım, içine su dolduralım, söndürelim ateşi. Bu kadar kolay abi.
Ya kovayı nereden bulacağız? Çıldırtma adamı.
Aa, şogunlar eve girmiş ama bizi almamış eve bu.
Ya ev yanıyor, düşündüğüne bak ama ya. Ne yapacağız şimdi? Nerede kalacağız? Sizin yüzünüzden oldu hep bunlar.
Sonunda çıkmayı başardık.
Bu kadar kolaydı işte, beni dinlemediniz. Ben bilerek evi yaktım aslında siz dışarı çıkabilin diye. Yani ben haklıyım. Ev yanıyor, yangın çıkacak. Nerede kalacağız, onu ne yapacağız? Ya bir şey olmaz, biz dışarıda takılırız bu beşli ya.
Hayır beşliğin kadar başına taş düşsün.
Ne yaptım ki ben?
Neyse, yeni ev tadilatına kadar çadırda kalacağız artık. Ne yapalım? Barbatos sayesinde.
Barbatos kim ya? Bu ne yapmış, niye yakmış böyle evi ya? Gelsin bir onu bir döveyim iyice ben.
Ben senin yerine onu güzelce bir döveyim mi ister misin?
Olur vallahi, işime gelir.